Bozdular ula.
Her şey çok güzel olacak Levent. Her şey eskisi gibi olacak. Ayağa kalkacaksın. Yine beraber çalışacağız aynı odada. Ben buradayım. Yanında. Çok teşekkür ederim hemşire hanım. Bu iyiliğinizi hiç unutmayacağım.
Hastaların iyileşmesi için her şeyden çok sevdiklerine ihtiyacı vardır.
Benden bir isteğin var mıdır Cemal'im?
Yok Fadime'm. Yani ne olsun canının sağlığı da. <laughs>
Çekinme söyle de ben senin çocukluk arkadaşınım. Ha?
He, ziyaretime geliyorsun daha ne olsun?
<laughs>
Bak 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 nasıl gülüyor, bak bak bak. Gördün mü Vedat? Ya bu Laz'ın yaptıklarını yanına bırakacak mıyız?
Her şeyin zamanı var Jumbo'cum. Önce şu hatunun telefon numarasını alıyoruz. Sonra da bu Laz'ın cezasını kesiyoruz en ağırından.
Vermez ki numarasını.
Verir.
Vermez.
Daha dünden razı vermeye. Var mısın iddiaya?
Ne kuruyorsun la kafanda? Allah seni.
Bak şimdi seyret abini, belki bir şeyler kaparsın. Cemal.
Ne oldu olay yine?
Çok affedersiniz. Çok kötü bir şey oldu. Ne sen sor ne ben söyleyeyim. Şey aradı seni.
Ula bilmece gibi konuşmasana. Kim aradı ula? Ya Fadime yabancı değildir ya. Çocukluk arkadaşım.
Size üzülerek müjdemi istiyorum diyorum. Çaktınız mı?
Ula ne diyorsun ya?
Müjde müjde taka. Müjde müjde taka.
Uşağın sıcaktan beyni hosaf gibi oldu.
Oğlum Müjde Ar yeni bir film çekiyormuş. Müjde.
Bana ne ula film çekiyse? Müjdat benimle mi film çekecek? Ya çekil çekil. Dikilme tepemize hadi hadi. Müjdat film çekiymiş ya. Müjde?
Uy. Günaydın.
Ula ne zaman aradı?
Aha da şimdi aradı.
Ula basıldın mı yoksa?
Hem de en fenasından basıldı.
Ne diyorsun? Yandım ben.
Allah.
Nereye saklansam?
Oraya değil Taka, oraya değil. Koş, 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 koş.
Cemal nereye gidiyorsun?
Yok yok, git gel akıllıdır o. Yedisinde neyse yetmişinde de odur. Sen tabii daha iyi bilirsin. Ne de olsa çocukluk arkadaşın. Ne kadar da güzel büyüdün sen. Kaçma, gel buraya gel.